Sibel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Agent değil Acente ödüllerinden birinin sahibi de siz oldunuz. Nasıl kullanıyorsunuz? Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, ben çok aktif kullanıyorum. Aslında artık çağımız internet çağı biliyorsunuz. Ee, bu şekilde ve bu sistemi kullanmayan acente kalmasın istiyorum. O yüzden çok uzun detaylı anlatmak istemiyorum ama kısacası çok basit bir sistem. Sadece kendinizi tanıtan, ne iş yaptığınızı anlatan kısa bir video yüklüyorsunuz sisteme, Quick portalına. Daha sonra zaten e, oradan size e, direkt işlerden poliçe kesmek isteyen vatandaşlar ulaşıyorlar. Aslında bir anlamda Quick Sigorta'nın sesi oluyorsunuz, dili oluyorsunuz. Direkt Quick Sigorta üzerinden geldiği için e, hem ek gelir kapısı oluşturuyor. Bu yüzden acenteler açısından çok kullanılması gereken bir sistem. Her acentenin mutlaka giriş yapması gereken bir sistem. Sistem de çok basit. Yani her Instagram, Twitter gibi sosyal medyayı aktif kullanan acentelerin rahatlıkla kullanabileceği bir şey. E, ek gelir kapısıyla beraber kendinizi ve sadakat programı içerisinde müşteriyi tanıyorsunuz. O müşteri de bir daha, yani benim en azından kazandığım müşterilerle e, daha aktif, daha e, farklı farklı ürün damlarında da çalışabiliyorsunuz. Yani aslında Quick Sigorta bize burada ekstra bir gelir kapısı doğuruyor.
Agent değil Acente bizim e, ödüllü projelerimizden biri. Bunu kullandığınız için ve diğer acentelerimize paylaştığınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Quick Sigorta'ya.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.